EAFC 25'te Paris Saint Germain rebuild yapacağız. Paris Saint Germain Şampiyonlar Ligi'ni bir türlü kazanamıyor. Biz de onlara bugün Şampiyonlar Ligi kazandıracağız. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Paris Saint Germain'in kadrosuna geldim. Hangi taktikle oynayacağımızı belirleyelim. Aslında taktik oyun bize olabileceğimiz uygun bir taktiği ayarlamış. O yüzden ben belirlememize gerek yok. Ben bir stoper alalım diyorum. Lucas Hernandez çünkü düşük orada 83. Şampiyonlar Ligi'ni daha iyi alabiliriz. Hem de Paris Saint-Germain'in parası çok. O yüzden alalım gitsin diyorum yani. Lucas Hernandez'in yerine bir stoper alalım. Bir de Kolo Muani'nin yerine bir santrafor alalım. İlk transfer ettiğimiz oyuncu Bastoni oldu. Onu 101 milyon euroya Inter'den getirdik. Yaşı da genç. Hem de 103 milyon euroymuş bu arada. Hem de yani kendim de çok sevdiğim bir oyuncu. İyi performans sergiliyor. Ve spoiler gibi oldu. Siz de gördüğünüz ikinci alacağım oyuncu da Gyökeres olacak. Devre arasına geldik. Kupa Fransa'da devam ediyoruz. Ligde lideriz ama bir puan fark var. Monaco bizi bir salmamış. Şotoçe Copa şampiyonusuna bakalım. Onu kazanmışız. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Şampiyonlar Ligi'nde 12. tamamlamışız. Enteresan olmuş. 2 galibiyet, 6 <laughs> beraberlik. Ne alaka ya? İlk 3 sıra dışında, aynen ilk 4 sıra dışında tek namağlup olan takım biziz. Bu da ilginç olmuş gerçekten. Kulüp Brugge'le eşleştik. Playoff'ta ilk maçımıza çıkıyoruz. Kulüp Brugge'e karşı 2-1 yendik onları. Goller Gyökeres'ten gelmiş. Kulüp Brugge'e karşı rövanş maçına çıkıyoruz. 4-2 yendik onları. Eledik. Son 16'ya çıktık. Playoff'u geçtik. Son 16'da rakibimiz Real Madrid. Erken bir final oldu. 2-1 yenildik Real Madrid'e. Real Madrid deplasmanındayız. Ne yazık ki evimize kaybettik. Ben Neves'in yerine şeyi koymak istiyorum. Ruiz'i koyacağım. Burada muhtemelen şey oynuyor. Xavi Simons oynuyor. Xavi Simons nerede oynuyor o zaman? Şöyle oynayabiliriz o zaman. Bir MO, 2 MO'nun oynayacağı bir taktik belirleyebiliriz. Bu bizim için daha hayırlı olacak çünkü. Buraya da Xavi Simons'u koyarız. Böyle devam ederiz. Haydi Paris Saint Germain. Penaltılarla geçmişiz Real Madrid'e. Çeyrek finaldeki rakibimiz Aston Villa. Xavi Simons kırmızı kart cezalı. Orada oynayacak Lee Kangin var. Lee Kangin yerine Ruiz oynasa daha mı iyi acaba? Ama MO'nun 3 tane oynayacağı bir taktik var mı diye bakmak istiyorum. Böyle oynayacağız. Eski taktiğimize geri döndük. Maçlık yapacak bir şey yok. Gelecek maçta artık ofansif orta sahada oynayacağız ve deplasmanda 1-1 berabere kaldık Aston Villa'ya karşı. Çeyrek finalde rövanş maçına çıkıyoruz. Xavi Simons geri geldi. Aston Villa'yı eledik. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Rakip Manchester City. Manchester City deplasmanda 1-0 yendik. Bu biz için güzel oldu. Yarı finalin rövanşına çıkıyoruz. Gyökeres kırmızı kart cezalı. Bu bizim için büyük bir eksi yazar. Ama Kolo Muani'miz var.
Haydi bakalım. Eleyeceğiz diye umuyorum Manchester City'yi. Manchester City'yi eledik ve Paris Saint-Germain'le Şampiyonlar Ligi finaline çıkıyoruz. Ligi kazanmışız. Monaco'ya büyük bir fark atmışız. Coupe de Fransa'yı Monaco kazanmış. Bizden ligin öcünü almış adamlar. Bu yükselme playoff'u zaten. Konferans Ligi'ni Chelsea kazanmış. Avrupa Ligi'nde Tottenham kazanmış. Oyuncu verilerine geldik. Donnarumma 59 maçta 11 gol yenmeyen maç çıkarmış. Gyökeres 36 gol 8 asist yapmış. Xavi Simons 19 gol 9 asist yapmış. Vitinha 15 gol 15 asist yapmış. Dembele 11 gol 7 asist yapmış. Ve bu veriler bu şekilde gidiyor. Bu iki takım gerçek hayatta da karşılaşmışlardı finalde 2020'de ve Bayern Münih kazanmıştı. İlginç bir eşleşme oldu. Bu iki takım 4 yıl sonra oyunda finalde karşılaşmış oldular.
And in. Very well kept out, alert and ready. Out it goes, Bayern corner coming. And the ball comes in. Put the corner away. And that's gone out for another one, corner again. Well, that hasn't taken long. In front already.
Mükemmel bir gol attı. Ağzım açık kaldı şu anda.
So off we go at 1-0.
Şahane bir gol attı.
They found a way through.
İki yiyemezsin.
Kane. Oh, what a really good save that was. That's gone out of play. Throw in to come. Now to deliver a good ball in. Using his body well to keep the ball. Oh, worth a shot. Kept out, but for how long? Simons. Promising position, this.
Hadi Gyökeres.
Well, with that sort of chance, just got to keep the ball much lower than he did there.
Allah seni almasın Gyökeres.
Kane. And with that deflection, it'll be a throw-in. Gyökeres.
Pas neydi öyle ya?
Bayern come away with it. Oh, a really challenge.
Kırmızı kart riski vardı.
What's the referee going to do here?
Allah'tan vermedi kırmızı kart. Sert kaydık çünkü.
Oh, it looked as though the header was goal-bound. That's a really good stop.
A corner now then, and a good chance to go further ahead. That's right, just where the goalkeeper wanted it to go.
Hadi Xavi.
Now, this has to be.
Xavi vurdu ve gol.
Level once again. What a game this is turning out to be.
1-1. Süper bir gol.
And the game restarts with the score whispering the first half to a close.
İlk yarı bitti. 1-1 bitti. İkinci yarı artık bir şeyler yapmaya çalışacağız. İkinci yarı kimleri alsak onu düşünüyordum. Şu anlık birini almayı düşünmüyorum herhalde. İlerleyen dakikalarda bakacağız. Buraya bitti. Finali kaybedersek Şampiyonlar Ligi finalini yani bir daha yapacağız.
Off we go again.
Bir daha finale gitmek zorundayız. Bu kupayı kazandıracağız Paris Saint-Germain'e. Böyle finale çıktık bitti diye bir kural dünya yok.
Gyökeres.
Bu kupa Paris Saint-Germain'e geçecek. Hadi.
Real opportunity.
Harika bir gol. Xavi Simons.
Oh! That has flown into the net. What a strike!
Efsane vurdu.
A superb volley.
Şu şuta bakın.
That is, he connects so sweetly. The keeper can only watch it go past.
Of.
It's a brilliant goal.
Bayern Munich get the ball rolling again.
Xavi de benimle aynı fikirde.
How will they react to this set?
Bu kupa bizim olacak diyor resmen.
Good work to beat the challenge. And that is a terrific stop.
Oh, his positioning is spot on. Really makes it difficult for the attacker. Stops an almost certain goal there.
The danger averted, but it will be another corner. Well, that's how to deal with it. Nicely gathered. And possession is lost by the keeper. Davis. It doesn't get far. Deflected behind. That'll be a corner. They decide against putting it into the box. Delivered into the middle. That's not properly away yet. And the play breaks down. Could be a chance to break here. Musiala, what a chance here. And they've scored. Second best no longer.
2-2 oldu maç.
It's level again.
Ne yazık ki.
So level pegging and the game kicks off once more.
Bayern Münih gizlice geldi resmen bizim kaleye.
There's a lot of room for Bayern Munich now.
Harry Kane Donnarumma topu almasa resmen dibine yapışacak yani o derece.
Dembele. PSG with acres of space to attack.
Chance for the lead.
Vursana ya.
Perfectly anticipated. Really well won. Oh, great work. What's next? Oh, a great chance.
Hadi be.
Still problems for them here.
Orada ne oldu öyle ya?
Leroy Sané. Kane. Promising move this. A goal now would surely be the winner. But that's where any chance of anything developing disappears. Oh, what a tackle to break up the play. Well, it might have come to something, but that's the keeper's ball and easily. Beaten easily here. And the defence knew what was coming. A chance now for a quick transition.
Hadi Gyökeres.
And it's on now.
Gyökeres.
And just look at the clock. There's barely any time left.
Son dakikada attı golü.
That is surely the goal that's won the cup for them. And away we go again at 3-2.
Bu dakikadan sonra bir şey olmazsa kupa bizim olacak.
Lima. Sane. Could they take advantage here? Time's starting to be the enemy now.
Vallahi geliyorlar.
And level again with not long to go.
Allah'ım ya. Bir salın bize kupayı ya. Sizde 6 tane var kardeşim. Gel de çıldırma ya.
So the whistle sounds. We've got another half an hour to play.
Uzatmalara gidiyor maç. Dembele'yi alıyorum oyundan. Asensio'yu sokacağım oyuna. Onun dışında başka değişiklik yapmayacağız. Uzatmalarda Bayern Münih'e gol atıp artık bu maçı bitirmeye çalışacağız.
Away we go again for the first period of extra time. He's beaten his marker here. Well, spoke too soon. Good recovery to win back possession. Davis. Play on is the referee's call. This is a good run. Now, can he pick up possession?
Ver faulü ver. Verse daha iyi.
Brought to an unceremonious end. Has to be in the book for that. And away it goes.
Hadi Xavi Simons.
This could be dangerous. Found nicely.
Hadi Xavi Simons. Xavi Simons koşuyor. Ceza sahasında sağ bölgeye vurdu. Xavi Simons ve gol.
The lead.
Bu kupa Paris Saint-Germain'in ellerinde kalkacak. Onun takım arkadaşları kaldıracak Xavi Simons'la beraber.
Here we go again then. Every kick-off feels like another goal isn't far away.
Bu replik bir tık saçma oldu ama neyse.
Leroy Sané. On to Laimer. Sane. Untidy in possession there.
Hadi 5'e atın, çekin şu fişi. Ama yine de iyi ilerledin. Gyökeres.
Olise.
Bitir hocam uzatmaları.
Well, there we are. The first half of extra time is over. And we're off once more. Just 15 minutes more to play. Kane. Able to skip past. In behind.
Musiala bir sal artık ya. Bir git kardeşim ya.
And it's gone.
2020'de de kazandım bu kupayı. Yeter artık, defol git ya.
Right at the death. I'm not sure they'll get another before the final whistle as
Aa. Doymadınız mı ya? Sırf bütün bu çabanız Harry Kane yüzünden değil mi?
On the go. Happening for them now.
Onun bir kupası olsun diye.
Has the space to whip it in here. Delivered towards the back stick. And it maybe just drifted a bit offline because it's the keeper's ball. And that's been seen as a foul. Free kick. Asensio.
Hadi Gyökeres. Gyökeres.
It's in!
Size kupa mupa yok diyor Gyökeres.
They can't throw it away from here. Name on the trophy. And off we go with another kick-off at 5-3 now.
6 gelir mi lan? Vallahi geliyor.
And a brilliant
Hadi be.
What a stop that is. Really good goalkeeping.
delivered into the box. And there
Ya hocam nerede kesiyorsun pozisyonu? Neyse, bu takım Şampiyonlar Ligi'nde kazandı. Paris Saint-Germain'e bir tane Şampiyonlar Ligi kupası kazandırdık. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.